Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir orman kebabı yapacağız. Bunun için kuşbaşı kesilmiş etlerimiz var. İçine sebze olarak bezelye, patates ve de e, varsa arpacık soğan, yoksa normal soğan koyacağım. Havuç da koyacağım. E, önden bir etleri böyle marine eder gibi ama hemen böyle marine değil de yağlayacağız, unlayacağız. Tencereye atacağız ve sonra da hızlı bir şekilde tarifime geçeceğim. Umuyorum ki tarifimi beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Hızlıca tarife geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada e, kuşbaşı etlerim duruyor. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yağ koyuyoruz. Ben fıs fısa koyduğum için şöyle tabii bir yemek kaşığı göremediniz ama bir yemek, bir yemek kaşığı kadar da un koyuyorum. Bunları önce iyicene karıştıracağız ve de tenceremize alıp önden etlerimizi şöyle hem hafif yağda kızartacağız diyelim, hem de suyunu çektireceğiz. Aslında bir ön pişirme uygulayacağız. Evet, gördüğünüz gibi hem sıvı yağ azıcık sıktım dibine hem de tereyağı koydum. Hemen altını açıyorum. Yes. Yağımızı eritip hemen etlerimizi kızartmaya başlayacağız. Kızartmaktan kastım yani dediğim gibi suyunu e, salacak. Sonra kısacağım altını, hafif hafif kendi suyunda biraz pişecek. Onlar piştikten sonra alıp sebzelerimizi koyacağız. Bu arada e, ben de bunlar tabii ki köfte, köfte nereden çıktı? Etler olurken ben de o sırada sebzeleri hazırlayacağım. Havuçları, patatesleri ve soğanları. Havuç ve patatesleri küp küp doğrayacağız. E, o kısmı çekmem diye düşünüyorum artık. E, ona göre bakacağız bakalım. Bu aşamada kesinlikle dışarıdan bir e, su eklemesi yapmıyoruz. Etleri yalnızca kendi suyunda şöyle bir hem rengini döndürüyoruz hem de ufak bir pişme işlemi gerçekleştirmiş oluyoruz. Şuraya alacağım boşuna gitmesin. Şu anda orta ateşte. Hatta birazcık daha belki kısabilirim yavaş olsun diye. Havuçların bakın kalınlıkları şöyle. Bunları böyle dörde küp küp olacak şekilde doğruyorum. Evet, gördüğünüz gibi etler suyunu çekti. Dibi de böyle hmm, çok güzel. Dibini tutmuş gibi görmeyin, harika bir lezzet katacak şimdi onlar. Etleri bu tencereden alıyorum bir tabağa.
Şöyle azıcık yine yağ sıkıyorum. Tereyağı da ekleyebilirsiniz ama ben daha fazla tereyağı koymayı planlamıyorum. Şöyle soğanlarımı öncelikle bu tencerenin içine alıyorum. Bütün işlemlerimizi aynı tencerede yapacağız. Çünkü bu lezzeti kaybetmek istemiyorum. Tencerenin dibinde gördüğünüz lezzeti. Gördüğünüz gibi hem arpacık soğan koydum hem de normal soğan ekledim. Arpacık soğan varsa kesinlikle eklemenizi tavsiye ederim. Çok güzel lezzet katıyor. Şimdi biraz soğanlarımız olsun. Arkasından havuç ve patatesleri katacağız. Evet, soğanlar kavrulurken çok azıcık böyle nasıl diyeyim bir böyle yarım çay bardağı kadar su ekledim içine. Altını da açtım ki hani suyunu çabuk çeksin ve de şu dipte yapışan o güzel lezzetleri çıkartabilelim rahat bir şekilde. Gördüğünüz gibi çıkardık. Harika oldu. Şimdi bunun üzerine suyunu da çekti. Havuçları ve soğanları, şey havuçları ve patatesleri <laughs> soğanlar içinde ekliyorum. Azıcık bunlar da kızarır gibi olsun. Etleri de ekleyip baharatlarımızı koyup suyunu ekleyeceğiz. Oldukça pratik bir tarif bu arada. Öyle zor göründüğüne bakmayın. Malzemesi biraz bol ama gayet pratik. Birazcık şöyle altını orta derecede açalım. Haydi bakalım. Evet, patateslerimizi, havuçlarımızı da bir miktar çevirdikten sonra çok da yumuşasınlar istemiyorum. Zaten çok büyük büyük doğramadık çünkü. Yemeğimizin bir tatlı kaşığı her zamanki gibi tuzunu koydum. Yarım çay kaşığı karabiber koydum. Yarım çay kaşığı da pul toz biber koydum. Hatta azıcık daha. Bu yemeğin aslı tabii kekik ama kekiği en son koyacağım. Çünkü önden koyduğunuz zaman acımtırak bir tat bırakıyor. Ondan hoşlanmıyorum. O yüzden sonda ekleyeceğiz. Şöyle bir malzemelerimizi, baharatlarımızı karıştıralım. Hatta biberiyemiz de var. Bence biberiye de güzel tat katar. Şöyle. Evet. Harika oldu. Suyumuzu ekliyoruz.
Önce bir kaynatmaya başlatacağım. Kaynadıktan sonra da altını kısacağım. Kısık ateşte uzun uzun muhtemelen yaklaşık bir saat kadar pişecek. Şöyle üstünü geçecek kadar su koydum. Önce azıcık altını açıyorum kaynasın. Sonra da kısa alıp ağzını kapatacağım ve dediğim gibi yaklaşık bir saat kadar pişireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi orman kebabımız pişti. Ben şimdi buna kekik ekleyeceğim. Bu yemeğin en büyük özelliği çok bol kekikli olması bu arada. E, bu kekiği tereyağında yakıp da koyabiliyorlar. Ben zaten başta tereyağı koyduğum için şimdi artık tekrar bir yağ yakmak açıkçası istemedim. Altını kapattım bu arada. Kekikler dediğim gibi acımtırak oluyor eğer onlar pişerse. Çok hoşlanmıyorum. O yüzden sonradan bu şekilde ekliyorum. Şöyle yapayım size yemeği sıcak sıcak. Ups. Şöyle, eyvah. <laughs> Gösteremiyorum yakından. Şöyle göstereyim. Evet, orman kebabımız gördüğünüz gibi hazır. Umuyorum ki tarifi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Nice tariflerde görüşürüz.